Selamlar arkadaşlar, yeni bir Brotato videosuna daha hoş geldiniz. Bu rehber videomuzda ufak bir video olacak aslında, yani kısa bir mod rehberci aslında. Hani ekstradan küçük bir oynatma listesi içerisinde kalsın diye koyuyorum bunu. Buradan zaten benim elimde 6 tane mod var. 2 tanesi zaten temel hani modların çalıştırılması için gereken kullanılan modlar. Önceden başlayayım. Harvest Calculator zaten bunu daha önce de arada hani gerçekten yani biraz hani izlediyseniz yani harvesting, yani toplama yeteneğinin bir hesap makinesi versiyonu var. Hani bir item aldığım zaman bu yani itemin harvesting veren bir itemse harvesting'i ne hangi wave'de amorti edip hani artık kâra geçmeye başladığımı ya da sonradan 19. wave'de ne kadar ekstradan ben hani gold kazanabileceğim potansiyel olarak hesaplayıp anlık harvesting yeteneğime göre bana sunuyor. Hatta bunu biliyorsunuz, yani çok görmüşsünüzdür burada. Brotato Extra'nın işte böyle temel modlardan bir tanesi. Koyarsanız işinize yarar. Content Loader içerik için aynı zamanda. Bu hani yeni karakter, challenge ve silah ve itemler için temel mod. Çünkü yani Brotato mod desteğini yakın zamanda aldı. Ve şu anda o hani resmi olmayan birçok kaynakta modlar şu anda var. Yakında ben hani ile yani karakterleri bitirdiğim zaman daha fazla hani 3. parti kaynaklarından modları indirip kullanacağım. İçerik olarak üretmeyi düşünüyorum. Şimdi Steam'e ama biraz da yani fazla mod yok ama Steam'e yakında gelecektir daha fazla mod tabii ki de, yani eninde sonunda gelecek. Ama bu en önemli modlardan bir tanesi, hatta en önemli mod bence. Asıl şu ikisi de Weapon UI, sağ hani üstte görüyorsunuz normal işte hani silahlarından işte hani bir barlara baş yeşilden yani yeşil sarı arası işte böyle gidip geliyor, işte ne kadar hızlı saldırdığı ile ilgili bir şey gösteriyor. Silahların sayısına göre bu arayüz değişiyor. Yani sadece bu şekilde bir sistem var. Show Enemy Health, yani düşmanların canını göster. Düşmanların sağ üstte hani ortaya çıkan düşmanları, kestiğiniz düşmanların can değeri ve saldırı değerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde bir mod sağ üstte gözüküyor. Mod Options zaten aynı zamanda hani modların ayarları için kullanılan bir mod. Hani zaten bunlar da temel modlar, yani o şekilde söyleyeyim. Brutalis. Content Loader ve Mod Options zaten temel modlardan bir tanesi. Hani kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Hani yoksa çalışmaz düzgün bir şekilde. Ben mesela buradan workshop'a girdiğim zaman çok da fazla mod göremiyorum şimdilik. Yani yeni yeni modlar var ama şu an belki ekranda göremeyebilirsiniz, emin değilim. Yakında yeni bir mod desteği dalgası gelecektir. Çünkü milletten yapmaya başlayacak da Steam, çok hani Steam'den hani haliyle yani mod desteği iş yapmak, hani modları yüklemek daha rahat ve yani kullanışlı oluyor genellikle. Ama yakında ben yine de çok güvenmeyip üçüncü parti kaynaklardan mod indirmeye başlayacağım yakın zamanda. Ama hani yakın zaman değil, biraz daha uzak zamanda diyebilirim. Çünkü şöyle hani biliyorsunuz Brotato'da sıfırdan bir karakter seçip ve bir silah seçip hani o wave'de, o zorlukta kazanmak için hani sıfırdan kastığınız bir karakter simülasyon gibi bir şey aslında oyun. Hani tam düzgün anlatamadım.
Daha hani benim açmadığım, kilitli olan birçok karakter falan var. Oynadım ama aynı zamanda hani şey yapmadığım karakterler falan var. Bunlara ben win almadım. Bunlara win almadım. Hani yani dikkat edersen bu zenci sıfırda mesela hafif böyle hani grimsi bir renk falan var. Dikkat ettiyseniz böyle şeyler var. Zaten bunların düz simsiyahsa bilin ki zaten ben bunda win almamışım demektir. Sadece açıktır demektir yani. Zaten oynadığım karakter zaten direkt belli yani. Altın yaptığım karakter direkt belli. Hani daha bunları açmam gerekiyor. Progress'te birçok şey falan var. Hani daha hani modlamak için oyunu komple bitirmemiz gerekiyor. O yüzden yani size tavsiyem arkadaşlar, oynuyorsanız önce bu tüm içerik, hani bu içeriği tüketin, tüm karakterleri açın. Elinizden geldiği kadarıyla ekstradan bir sorunuz varsa herhangi bir karakter ile ilgili videosunu çekmesem bile yakın zamanda çekerim. Ya da Discord üzerinden ben size size yardımcı olurum. Lütfen Discord'a katılmayı unutmayın arkadaşlar. O şekilde söyleyebilirim size. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Baron kaçar. Bay bay. Başka bir rehber videosunda yakın zamanda görüşmek üzere diyorum. 31.